Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity eğitimimizin birinci videosu, birinci dersi. Unity kuracağız. Unity'nin nasıl yüklendiğini ve nasıl proje açacağımızı öğreneceğiz. Ve dersimizi bitireceğiz. Şimdi arama yerine ben Unity download yazıyorum. Daha sonra Unity sayfasına giriyorum. Direkt karşıma zaten bu sayfa çıkıyor. Ama ve lakin eğer olmazsa Get Start'a basıyorum. Daha sonra burada paralı sürümler var. Ben personal sürümü tercih edeceğim. Eğer öğrenci belgeniz veya öğrenciliğinizi kanıtlarsanız buradaki Pro gibi daha fazla seçeneklere erişebilirsiniz. Ama lakin benim için yeterli. Daha sonra Get Start'a basıyorum. Ardından Download for Windows diyorum. Burada Unity Hub'ı indiriyor. Ben de inik olduğu için ve kurulumları yapıldığı için yapmıyorum. Kurulum zaten next next next. Başka bir şey yok. Şimdi Unity Hub'ı açıyorum. Şimdi bunlar sizde yok. Bu projeler filan hiçbir şey yok. Bunlar benim yaptığım projeler ve hala üstünde çalıştıklarım. Şimdi ilk önce install'a geliyorum. Install Editor. Daha sonra diyor ki bunu kullanmanı tercih ederim. Ben de tamam diyorum. Buradan yirmi bir nokta üç nokta yirmi F biri indiriyorum. Install'a basıyorum. Daha sonra benim C Sharp eğitimleri aldıysanız orada V S Community iki bin yirmi iki modeli kuruludur. Ama belki indirmek falan istemiyorsanız, yani inik değilse o, buradan dersiniz ben V S iki bin on dokuzu indir benim için. Ben tekrar indirmeyeyim diyorsunuz. O sizin yerinize indiriyor. Ben de inik olduğu için ve iki bin yirmi iki modelini kullandığım için ben bunu tıklamıyorum. Daha sonra burada diyorum ki Android Build Support. Burada Android telefonu bir uygulama çıkaracağımız zaman biz de S D K ve J D K'larımızı direkt getirmesini istiyoruz. Direkt yapmasını istiyoruz. Yani bunu şimdi yapmasanız da olur ama lakin ileride yaparsanız da çok da bir şey olmaz. Ne yalan söyleyeyim. Ama lakin hazır kurulum başlamışken direkt yapalım. Ayrıca J D K ve S D K'nın açıklaması zaten ilerleyen bölümlerde yapacağım. Şimdi buraya aşağı geliyorum. Burada Windows Build Support. Bunu da aktif ediyorum. Çünkü Windows'ta da bir uygulama çıkartacağız. Windows'tan da birbirimize bir şeyler göstereceğiz. Bu kadar diyorum. Daha sonra continue diyorum. Kurulumu yapıyor. Ben şu an kurulumu göstermeyeceğim. Yani zaten inik olanlar bunlar. Sadece next, next ve nerede kurulacağı gösterecek. Daha sonra bir giriş yapıyorum. Sizden bir giriş isteyecektir burada sağ üstte. Ben de şu an motorlar yüklü olduğu için göstermiyor. Ben buradan sign diyeceğim. Beni Unity sayfasına atıyor.
Aç diyorum buradan. Unity sayfasının uygulamasını da aç dedim. Daha sonra buraya geliyoruz. Bakalım. Ben de direkt önceden giriş yaptığım için bir oto giriş oldu. Sizin burada yapmanız gereken Unity hesabı açmak ve Unity olarak Unity hesabınızda giriş yapmak. Yani Unity hesabınız varsa giriş yapabilirsiniz. Unity hesabınız yoksa zaten buradan Unity'ye kaydol diye seçenek var. Oradan Unity hesabınızı açtığınız gibi zaten otomatik kaydolur. Ve açılır. Ve lisansınız da yüklenir. Burada bakayım. Lisanslarımı buradan görebilecek miyim? Hı, lisans. Buradan lisans hatası alırsanız, yani lisansınız yok derse buradan add deyip bir lisans ekliyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yok zaten. Daha sonra install bölümüne geliyorum. Burada motorlarım var. Motorlarıma geliyorum ki buradan Project, New Project diyorum. Burada diyor ki bana hangi oyun motoru ile yapmak istiyorsun? Ben diyorum on altı F bir ile yapmak istiyorum. Tamam diyorum. Ha, diğer yirmi F'i de indireceğim bu videodan sonra. Onu kullanacağız. Yani siz de aynı sürümde gitmek istiyorum. Şimdi üç D iki D. iki D bir oyun yapmak üç D'ye göre biraz daha basit görünebilir. Ama belki iki D'de göstereceğiniz ekran sadece düz bir ekran olduğu için ona ayrıyetten dikkat etmeniz lazım. Çünkü insana sadece bir ekran gösteriyorsunuz. üç D'ye de etrafını, sağını, solunu, ortasını, aşağısını, yukarısını her şeyi de gösteriyorsunuz. Onun için üç D'de yaptığınız hataları gizlemek kolaydır. Ve insanlar üç D'ye daha alışkın olduğu için oyunlarınızı daha çok tutulması için daha iyidir. Ama ve lakin üç D'yi ilk başta size önermiyorum. Çünkü iki D'de daha rahat bir şekilde kodları deneyip daha çok projeler çıkartabilirsiniz. Ha, bu size bağlı. Ben buradan üç D'yi seçiyorum. Daha sonra burada direkt burada N S bir diyorum. Bu projemin adı. Daha sonra nereye kaydolacağını seçiyorum. Buradan benim oyunlar diye bir klasörüm var masa üstünde. Oraya atama yapıyorum. Daha sonra select folder diyorum. Burası seçiliyor. Daha sonra create project diyorum. Ve ilk başta projenizin açılması çok uzun sürer. Yani yaklaşık bir iki ila üç dakika arası beklersiniz. Daha sonraki proje açılımlarınızda daha da rahat bir şekilde, daha hızlı bir şekilde açılır. Aynı projeyi açarsınız. Create diyorum ve bana oluşturuyor. Bu kadar. Şu anlık dersimiz bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey olmayacak. Kendinize iyi bakın. Sizden değerlisi yok efendim. Gününüz kendinizi geliştirmekle geçsin. Bay bay.